Basına ve kamuoyuna göz altında kaybedilişinin 27. yılında düzgün tekini unutmadık. Uluslararası hukuk göz altında kaybedilen kişilerin akrabalarının yaşadığı ağır ıstırapla ilgili yetkililerin sergilediği kayıtsızlık nedeniyle işkence görmeme haklarının ihlal edildiğini değerlendirmektedir. Yani kayıp yakınlarına yaşatılan belirsizlik uluslararası hukuka göre işkencedir. Kayıp yakınlarının hakikati bilme hakkının yetkililer tarafından sistemli olarak ihlal edilmesi ise suçtur. 914. haftamızda 27 yıl önce yüz altında kaybedilen Düzgün Tekin'in annesi Elif Tekin'e yaşatılan işkencenin ve onun ''Oğlum Düzgün neredesin? Seni bulmak için cumartesi annelerine katıldım. Cevapsızım, yönsüzüm, haykır, haykırışını tanıyız diyerek kamuoyunun karşısındayız. Sosyalist kimliğiyle bilinen 21 yaşındaki Düzgün Tekin, sendikal mücadelenin içerisindeydi ve Disk Tekstil İş Sendikası 2 Noğlu Şube derecesiydi. Ailesine bir haftadır polis tarafından takip edildiğini söyleyerek kendisine takip eden araçlardan birinin plakasının 34F 66-76 olduğunu kağıda yazarak eve bıraktı. Evdekiler de içinde sivil giyimde çalışanların bulunduğu bir otomobilin günlerdir evlerin önünde beklediğini gördü. Düzgün Tekin 21 Ekim 1995 tarihinde İstanbul Güneşli Evren Mahallesi'ndeki akrabasının evinden Bayrampaşa'daki, Bayrampaşa'daki iş yerine gitmek için çıktı ve bir daha kendisinden haber alınamadı. O günden sonra evinin önünde bekleyen otomobil de bir daha hiç gelmedi. Düzgün Tekin'in ailesi avukatları birlikte tüm resmi kurumlara başvurdu. İnsan Hakları Derneği yasal girişimlerde bulundu. Af örgütü kampanya düzenledi. Ancak Düzgün Tekin'i takip eden güvenlik birimleri onun nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Olayda 18 ay kadar sonra Jitem'le bağlantılı itirafçı Kasım Açık düzgün tekinle ilgili açıklamalarda bulundu. Basına da yansıyan itiraflarda açık, düzgün tekinin kendisinin içinde bulunduğu itirafçılar, polis memurları ve askerlerden oluşan Jitem birimi tarafından sorgulanarak öldürüldüğünü söyledi. Düzgün'ün bedeni de Edirne yakınlarındaki askeri alan içinde bulunan çadırken çöplüğüne gömdüklerini anlattı. Düzgünün eşkal bilgilerini ve üzerindeki gizlerini tarif eden Kasım Açık, olay yeri ilgili de bir krok içildi. Bu gelişme üzerine 27 Mayıs 1997 tarihinde arama faaliyetlerinde bulunmak için düzgünün ailesi, arkadaşları ve insan hakları savunucuları Çadırkent'e gitti. Ailenin ve avukatların tüm ısrarlı taleplerine rağmen yetkililer göstermelik bir arama çalışması yaptı ve sonuç alınamadı. Kasım Açık'ın itirafları kendi yazısı ve imzası ve savcılığa verilse de etkin bir soruşturma yürütülemedi. Bugüne kadar yetkili makamlardan düzgün tekinin akıbetine yönelik hiçbir açıklama yapılamadı. Hukuki, hukuk işletilmedi ve dosya cezasızlık zincirinin bir halkasına dönüştürüldü. Çadır kentteki çöplükte ellerinde oğlunun kemiklerini bulmaya çalışan baba Beni Tekin, oğluna kavuşamadan aramızdan ayrıldı. Annesi Elif Tekin oğluna, hala oğluna kavuşmayı bekliyor. Onun Galatasaray meydanında dağlar, taşlar, kuşlar bana yön verin. Ben oğluma kavuşayım. Haykırışıysa hafızalarımızdan asla silinmeyecek. Kaç yıl geçerse geçsin. Düzgün tekir için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları için hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 215 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıtlara Karşı Komisyon.